Suyu görüyor musun mesela nasıl gidiyor bak.
Ya Allah ya Bismillah. Pekmeze başladık. Ulan o da güneş vuruyor ya, şey yapmıyor lan.
Şu anda abim bana da oruç tutuyor.
Oh.
Veysel abim o da çocuk bize yardım etmeye geldi.
Ey maşallah, çeşme gibi akıyor vallahi. Ustanın eline sağlık vallahi. Mustafa oturdu. Çiğniyor vallahi. Of. Pekmeze başladık hayırlısına. Akan sular. Sırf pekmez akıyor şu anda. Ama pekmezden fazla arı dolu ayrı sorun. <laughs> Arılar rahat bırakmıyor. Evet, ikinci plan. Durulama yeri. Özü kaynıyor. Mula özü mi bu?
Tabii tabii öz.
Ha, bu özü kaynıyor. Ondan sonra tekrar geri bir daha süzülüyor.
Ocağa girecek.
Ondan sonra ikinci ocağa geçiyor. Devir daima. O ocağın başında da Yakup Yazan var. Bu da kireç eziyorsun tabi ister istemez.
Toprak eziyor, kireç değil.
Bırak. <laughs> Toprak mı kireç mi?
Kireç olmasın.
He, toprak mı kireç mi? Ha, ocakçı başı da Yakup Yazan'dır. Şu anda kolay iş yok. Kimse kolay kolay şey yapmıyor.
Abi bak sonra nezaket atarım.
Biz de bu arada hamballık yapmaya devam ediyoruz.
Nezaket babam bahçe çıkıyor, oğlum
Of, hadi kolay gelsin herkese.
Bağ kaynatıyor şu anda.